İsrafı bütün etrafıyla, zaman israfı olarak, gıda israfı olarak, her çeşit bütün şumuluyla anlatmak lazım. Ve işin başında mesela sen tabağı önüne aldın, yemek yiyeceksin. Ekmeği de önüne aldın, yemeği de önüne aldın. Öyle yiyeceksin ki, öyle ayarlı, öyle israfsız, öyle tutumlu bir şekilde o yemeği yiyeceksin ki, o yemeği yerken senin yediğin o yemeği bulamayan, yiyemeyen yoksulları düşüne düşüne o yemeği yiyeceksin. İsraf etmeyeceksin. Bu millet, bu millet iktisadını eğer dinin hakikatlerinden alsaydı zerreyi bile israf etmeyecek. Evvelce hepiniz biliyorsunuz, İslam terbiyesine göre yetişen çocuklarımız ve nesillerimiz bir ekmek parçası yere düşerse onu yerden alır, dudaklarıyla öper, başının üstüne koyar, ondan sonra o ekmeği yüksek bir yere koyardı. İslam terbiyesi. Bu ne muazzam bir terbiyeydi. Yere düşmüş bir ekmeği düşünün. Bir Kur'an sayfası gibi, bir Kur'an sayfası gibi alıyor, öpüyor, başına koyuyor, o ekmeği en yüksek yere koyuyor. Şu hürmete bak. Bu hürmetin kaynağı dini İslam'dı ve terbiye-i Muhammediye'ydi. Bu terbiyeyi yıktılar, bu terbiyeyi bozdular, bu terbiyeyi dejenere ettiler. Yetişen nesil ne yaptı? Sofrasında veya masasında yemeğini yedi, ekmeğini de yiyeceği kadar yedi, geriye kalan ekmekle ağzını sildi, bir çaput gibi, bir bez parçası gibi ağzını sildiği o ekmeği kaldırdı, çöpe attı. Yetişen neslin farkını anlayınız. İslam terbiyesinden bu millet zarar görmemiştir. Ama İslam'ın terbiyesini terk ettikten sonra bu millet her şeyini kaybetmiştir. Bakınız meydanda işte. İktisat fakültesinde dört sene mektepte ders okuyan, iktisat dersi gören bir üniversite mensubu eğer İslam terbiyesine göre yetişmemişse, iktisat fakültesinde olsa bile sofrasında artırdığı yemeği veya ekmeği götürüp bir zibil gibi, bir çöplük gibi çöp sepetine atabiliyor. Bir küçük çocuğun yiyebileceği ve karnını doyurabileceği kadar ekmeği ve yemeği çöplüğe atabiliyor ve bundan zerre kadar vicdan azabı duymuyor. Vicdan azabı duymuyor. E temelde ne var? İslam terbiyesi var. Veya temelde bundan mahrumiyet var. Bir yüksek mühendisten dinlemiştim. Aynen vakayı söylüyorum. Halen de o yüksek yüksek kimyager, yüksek kimya mühendisi halen de hayattadır. Orta yaşlı bir zat anlattı. Almanya'da dedi, Almanya'da doktora çalışmaları yapmış, ihtisas çalışmaları yapmış ve çalıştığım müessesenin lokantasında da e, yemeklerimizi yiyorduk diyor. Yiyorduk diyor. Uzatmayacağım, keseceğim hemen. Ben de katıldım ve o fabrikanın veya laboratuvarın lokantasına yemek yemeye başladım diyor. Birinci sefer herkes yemeğini kendisi alıyor diyor. Self servis, kendi kendine servis. Yemeğimi aldım diyor. Üniversitede aldığımız gelenek ve göreneğe göre işte çok yiyor, çok yiyici, obur mobur demesinler diye yediğim yemekten bir kısmını artırdım, ekmekten de bir kısmını artırdım, kalktım diyor.
Akşam oldu, akşam yemeğine geldim, numaramız var diyor, gittim yemeği almak istedim, hemen numaranız kaç dedi diyor, söyledim diyor. Kusura bakmayın beyefendi dedi diyor. Öğlende aynı yerde yemek yiyen siz misiniz? Evet benim. E niçin şimdi yemek vermiyorsunuz? Kusura bakmayınız dedi diyor. Öğlende yemek yediğiniz yerde küçük bir Alman vatandaşının karnını doyuracağı kadar yemek ve ekmeği israf edip atmışsınız. Bundan böyle size burada yemek veremeyeceğiz dedi diyor. Adamlar böyle kalkındılar. Bunların neden ne haberi var? Ve meseleyi bütün etrafıyla ele alıp televizyonda anlatmak lazım. Türkiye'de enerji israfı nasıl önlenir? Millet nasıl israftan kurtulur diye bir açık oturum tertipleseler de, oraya bir iktisat profesörü getirseler, bir de bir gazeteci getirseler, bir de İstanbul Müftülüğü'nden bir hocayı getirseler de milletin gözü önünde konuşsak iyi olmaz mı acaba diyorum da bir türlü imkan bulamıyorum. Cenab-ı Hak cümlemizi dini İslam yolunda ebedi ve kaim eylesin.